Hepinize merhaba. Canlı yayına hoş geldiniz. Çınar'ın kanalını çektik. Şimdi Polat kanalını çekiyoruz. Özel konuğumuz var. Gelin özel konuğumuz. Gel. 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 Koş gel. Evet, Çınar gördüğünüz üzere.
Evet. Süper Çınar.
Evet, Süper Çınar değil, yalan söylüyor. Bakmayın siz buna. Ee, bütün çektiğimiz videolara haberdar olmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı? Çınar git kapıyı gel. Kapıyı kapat gel Çınar. Evet. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın ve beğenin. Tamam mı? Polat ve Çınar Kulübü. Ay pardon, yanlış söyledim arkadaşlar, kusura bakmayın. Ee, şimdi ilk e, benim benim kanalımın canlı yayınını çekiyoruz. Buradan abone oluyorsunuz, bildirim açıyorsunuz. Beğenmeyi de unutmuyorsunuz, tamam mı Çınar ve Polat? Ee, ne denir şimdi? B, Bekeni. Ay, ne yazdım? Versene bakayım. Evet. Beğenin. Evet. Videomuzu beğenin. Çınar'ın yazısı bu, benim yazıma bakmayın. Evet. Beğenin. Videolarımızdan haberdar olursunuz. Görüşürüz. Bay bay.